Bursa'da bir kişi eski sevgilisini alıkoyup dokuz kafa darbesiyle yaralamıştı. Savcılık soruşturmayı tamamladı. Attığı her kafa darbesi için saldırganın bir yıl yani dokuz yıl hapsini istedi.
Eski sevgilisini dokuz kafa darbesiyle yaralamıştı. Savcılık attığı her kafa için bir yıl hapis cezası talep etti.
Öldüreceğim seni, infazımı senin için yakacağım.
Sibel Kahraman dokuz yıllık erkek arkadaşı İrfan Şahin'den ayrılmıştı. Saplantılı aşık peşini bırakmadı genç kadının.
Sürekli mesaj atıyor, taciz ediyor.
İddiaya göre telefonla taciz etti, Kahraman'ın bulunduğu yerlere gitti. Taciz bir süre sonra tehdide döndü. Kadın şikayetçi olsa da eski erkek arkadaşından bir türlü kurtulamadı.
İş yerimin oraya geliyor, evimin oraya geliyor.
Sibel Kahraman'ı bir eğlence merkezinde gören Şahin onu zorla otomobiline bindirdi ve dokuz kafa darbesiyle yaraladı. Saldırı sonrası tutuklandı. Savcılık soruşturmayı tamamladı. Saldırgan hakkında attığı her kafa için bir yıl hapis cezası talep edildi. Son sözü mahkeme söyleyecek.